Ah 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 yani böyle şey görmedim ben. Ya sizin yaşınızda sabahtan akşama kadar brokoli, mercimek, fasulye falan yenir mi anne? Böyle şey olur mu ya? Babacığım gazdan patlıyor musunuz neredeyse?
İlaçlardan, ilaçlardan oldu o. Aldık, aldığımız o bitki özleri, bitki özleri büsbütün şişirdi beni.
Ay bence o sabah yediğimiz yulaflardan oldu. Kalp krizi geçiriyorsun zannettim.
Aman.
Ödüm patladı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunları hakikaten doktor mu tavsiye
Ne?
İşte birazını doktor verdi, birazını da ben kitaplar okuyup kendime göre ayarladım sözde.
etti?
Aman çok güzel ayarlamışsın Tahsin. Gençleşeceğiz diye bir günde on yıl yaşlandım yani.
İfo, ya ben çok açım.
Hı. Ayol ben son dört gündür açım.
Ah, ah canım.
Sen ne diyorsun? Bana bak. Köfte pilav yapayım mı? Şöyle tereyağlı kendimize gelelim Tahsin.
Yap anasını satayım.
Yap yap.
Dükkandan da biraz muhallebiydi, tatlıydı, matlıydı bir şeyler getirtelim.
Heh, tamam artık babacığım abartmayın artık.
Oh.
Yeni hastaneden çıktınız ya.
Kimi arıyorsun sen?
Volkan'ı merak ettim de ben.
Neden merak ettin? Nesi varmış Volkan'ın?
Ay bir şey yok canım. Biz hastanedeyken beni aradı. Ben de bir şey söylemedim. Endişelenmesin çocuk diye.
İyi.
Hayır, aradı mı seni? Ne dedi?
Ha, hiç.
Ne, neredeymiş? Sesi iyi geliyor muydu? Nasıldı?
İyiydi canım. Akşam çıkacakmış, geç kalacağım dedi. O kadar.
Heh.
Ha.
Telefonuna ulaşılamıyor da ben merak ettim.
Ha, sen ona doktor buldun ya. Kendini iyi hissediyor herhalde ha?
Aferin kızım sana, aferin. İşte bilim başka şey mesela.
Volkan'ın kapısı kilitli.
Ee?
Niye kilitlemiş ki?
Sabah girip de odasını uyandırma diye herhalde. Bak haklı çıktı oğlan. <laughs>
Sabaha karşı geldi o.
He.
Hmm. Kapı böyle tıkırt etti. Ben duydum. Saate baktım dört buçuktu vallahi.
Olsun olsun, iyi gezsin dolaşsın. Pek keyifsizdi zavallı evladım. Ya İfo, oradan bana biraz börek versene.
Girsin. Hı. Peynirli mi kıymalı mı?
Ben vermişken ikisinden de ver. Ver, ver bakalım. Kahvaltı bittikten sonra İfo, biz çıkalım şöyle balık pazarına da biraz alışveriş yapalım.
Hı.
Baldı, kaymaktı. Kasaptan pirzola filan. He?
<laughs> Alalım vallahi tam takır.
Hı.
Tam takır buzdolabı. Al canım.
Sağ olasın. Al.
Niye kalkmıyor Volkan ya? Nesi var acaba?
Ha?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın minik kuşum benim. Keyfin nasıl bugün?
İyi anne, iyi.
Ha? Otur canım, otur. Hı, hı.
Volkan, niye kapını kilitledin?
Ha. Ne kapısı?
O da kapını.
Sana ne kızım ya? Hayret bir şey. Bu evde özel hayat diye bir şey yok mu ya? <laughs> Değil mi anne?
Canım, börek yer misin?
Yok anne ya, sağ ol.
Hı.
Siz bu saatte e, ne arıyorsunuz baba evde?
Dur, çıkacağız kahvaltıdan sonra annenden alışverişe gideceğiz inşallah.
Ya, rejimden vazgeçtik.
Ha.
Vallahi ya ne diyorsunuz?
Yemeğe başladık.
Can boğazdan gelirmiş vallahi. Aa.
İyi iyi, çok güzel, çok iyi.
Volkan sana sonra bir şey söyleyeceğim, önemli bir konu, tamam mı?
Tamam tamam.
Ya zaten biliyor olabilirsin ama ben yine söylemek istiyorum, önemli bir husus çünkü.
Anne, e, ne zaman çıkacaksınız siz şimdi? Aslı sen de işe geç kalmıyor musun?
Volkan ne oluyor?
Buyurun.
Kızım odaya manita attım ya.
Ne?
Şşt, uyandırma.
Oo, İfo saat kaç olmuş ya? Kalk bırak kahvaltıyı da gidelim şu alışverişi bitirelim. Daha hastaneye uğrayıp kontrol de yaptıracağız ya. Kalk kalk hadi.
Ayol şu sofrayı toplasaydı.
Hadi.
Ee, ben toplarım sofrayı anne, hiç sen şey yapma.
Kalk kalk. Hadi bakalım.
<laughs> Allah Allah!
Ya İfo.
Başımıza taş yağacak.
Şey de alalım diyorum, ciğer de alalım.
Heh.
Böyle ciğer sote falan bir şeyler yaparız ha.
Yaparız ama.
Ay babacığım abartmayın artık ciğer miğer. Aa. Gidin yavaş yavaş, hadi güle güle.
Hadi Allah'a ısmarladık. Ay Aslı'cığım doğru dürüst topla bu sofrayı, tamam mı? Ha böyle reçelleri açıkta bırakma. Karınca marınca basıyor, ben deliriyorum sonra bir kızım.
Tamam anneciğim, hadi iyi alışverişler size, güle güle. Hadi bay bay.
Hadi.
Hadi bay bay.
Ha. Ha. Oh be. Oh hadi yürü yürü, sen de gidiyorsun, yürü.
Ne yapıyorsun be? Şuradan şuraya gitmem. Kim var içeride?
Aslı seni ilgilendirmez.
Ay ne demek ilgilendirmez? Sen nereden buldun bu kızı?
Dün gece alemlere beraber aktık.
Hadi be.
Ya ya ama sen öğrenemeyeceksin kim olduğunu çünkü gidiyorsun Aslı, hadi yürü.
Hiçbir yere gitmiyorum. Hiçbir yere... Getir tanıştır buraya. Hadi ne olur be.
Aslı aslında tanıdığım biri yani.
Ay inanmıyorum. Yaprak mı var içeride?
Aslı öf, ağaç oldu kız içeride ya. Tamam dur getiriyorum.
Ay inanmıyorum. Yaprak, Allah seni ne yapsın yaprak ya. Efendim?
Aslı, seni merak ettik. Baban iyileşti mi?
Yaprak? İyileşti Yaprakçım. Ben sana sonra döneyim mi?
Ee, Volkan nasıl? İyi mi keyfi?
İyi Yaprakçım, ben seni arayacağım, tamam? Hadi bay bay. Ah Selin.
Volkan'a söyle. Beni arasın. Beraber takılırız, tamam mı?
Ah Selin. Ah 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 ah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.